Barış Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir trigonometri sorusuna bakalım. İlk başta mutlaka bir videoyu durdurma, kendiniz yorumlayın bakalım. Ben de uğraştığınızı kabul edip çözüme başlayayım. Şimdi işlem kolaylığı için karenin bir kenarına kök iki birim demek istiyorum. Karenin bir kenarına kök iki dersem ipin uzunluğu bunun dört katı olan dört kök iki olarak gelecektir. Şu ikisinin toplamı zaten iki kök iki yaptığından O N uzunluğuna da iki kök iki kalmış oldu. Şimdi bundan sonra şeklimizi biraz büyütelim. Bu şekilde üstünde çok çalışacağız. Hemen ilk olarak burada köşegenliği çizelim. M K ile L L köşegenlerini çizdim. Sonra bana demiş ki köşegenliğin kesişim noktası P. Hemen belirttim. Öte yandan temel yorumlarımızı hemen yapalım. Bir defa karede köşegenler dik kesişir. Aynı zamanda bu açılarda kırk beş kırk beştir. Şimdi haliyle arkadaşlar bakın burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluştu. doksan kök iki gördüyse kırk beşler hemen bir bir diye yazılabilir. İstenilen şey de O P N açısının tanjantı. Böyle kalemin rengini değiştirelim. Şu mavi açının tanjantını söyle diyor. Neler yapabiliriz? Biraz düşünelim. Arkadaşlar sizlere herhangi bir açının trigonometrik oranını sormuşlarsa eğer mümkünse o açıyı gençler bir tane dik üçgenin içerisine taşıyın. Nasıl taşıyabilirim? Hemen aklıma burada şu geldi. Bunu doğrusal olacak şekilde şöyle uzattım ve şöyle bir dik attım. Eğer böyle bir dik atarsam O T P üçgenini oluşturdum dikkat ederseniz. Bir defa hemen ters açıdan burası kırk beş ise burası da kırk beş. E doksan kırk beş ise bakınız burası da kırk beş oldu. O T L üçgeni de bir ikizkenar dik üçgen olarak geldi. E doksan iki kök iki ise kırk beşler ikiye iki olarak bulundu. Ve bakınız dikkat edin alfanın karşısı artı iki, komşusuysa iki ile birin toplamı üç olarak geldi. O zaman tanjant alfa karşı bölü komşu iki bölü üç olarak bulundu O T P üçgeninde. Barış Yayınları'nın A Y T matematik denemelerinden Ösym tarzı bir fonksiyon sorusuna bakalım. Elimde bu iki eşitlik var. Buna göre diyor ki F dördü bul. Gençler verilen ikinci eşitliği kullanmak istiyorum. Ve çok fazla soruda kaybolmadan su gibi tertemiz bir çözüm yapalım. Şimdi burada f sıfır denilen şeyin işin neticesinde bir sayıdır arkadaşlar. Bir değişken dönüşümü uygularsak f sıfıra k olsun demek istiyorum. O zaman ifade f'de dört x eksi k eşittir iki x kare formatına gelecektir. E şimdi zaten benim elimde bir tane malumat var. O da f sıfırın k'ya eşit oluşu. O zaman gelin içerisini sıfır yapalım. dört x eksi k'yı sıfır yaparsam x yerine burada k bölü dört yazmalıyım. O zaman x yerine k bölü dört yazdığımda ifadenin sol tarafı f sıfır oldu. Sağ tarafta iki tane k bölü dördün karesinden k kare bölü on altı olarak geldi ki ben zaten f sıfırın sonucunu k olarak kabul etmiştim. Şimdi ilk bilgiyi kullanalım. F sıfır sıfırdan farklıydı. Yani bu durumda k sıfırdan farklı. Haliyle ben gönül rahatlığıyla k'yı sadeleştirebilirim. İfadem iki k bölü on altı eşittir bir formatına geldi. Buradan gençler içer dışarı çarpımı yaparsanız k'yı sekiz olarak bulursunuz. E k sekiz ise soruyu çözdük sayılır artık. F'de dört x eksi sekizin sonucu iki x kareymiş. E benden de zaten f'de dördü istiyordu. Hemen içerisini dört yapıyorum. İçerisini dört yapabilmem için dört x eksi sekizi hemen dörde eşitledim.
dört x eksi sekiz dört ise buradan arkadaşlar x'i üç olarak bulurum. O zaman hemen burada x gördüğüm kısmı üç yazarsam iki çarpı üçün karesinden cevabımız on sekiz olarak gelir. B şıkkı.